Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir haftaya başlayacağız. Yeni haftada Borsa İstanbul ve küresel piyasalarda neler var? Şöyle bir değinelim haber akışlarına. Bilançolar gelecek. Hem Borsa İstanbul hem Amerika tarafında ciddi anlamda bilanço akışları devam ediyor. Aynı zamanda ABD ve Çin arasındaki ticaret savaşları sıcaklığını koruyor. BRICS endeksinin genel durumu, hepsine şöyle bir gidip bakalım. Evet, Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Türkiye'nin kredi notlarını BB eksiden B olarak teyit etti. Fitch'in not sistemine bakacak olursak bir önceki notumuz yatırım yapılamaz spekülatif bir bölge olan BB eksi notumuzu son derece spekülatif B olarak değiştirdi. Notumuzu burayı tabii ki negatif olarak okuyoruz. Evet, Türkiye'nin PPK özetine enflasyondaki riskleri dikkat çekerek şahin görünüm sundu. Enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşunun sürdürülebileceği belirtildi. Türkiye'nin küresel büyüme endeksindeki büyüme oranı beklentisinin 2025 yılı için %2.1'den %1.7'ye, 2026 yılı için ise %2.4'ten %1.9'a güncellendiği bildirildi. Bunu da maalesef negatif olarak okuyoruz yeni haftaya başlarken. Sevgili arkadaşlar, ABD Başkanı Trump, Fed Başkanı Powell'ın kovma niyetinde olmadığını açıkladı. Ayrıca Trump, Çin Devlet Başkanı Xi ile görüştüklerini iddia etti. Peki bu haber sonrası neler oldu? Küresel piyasalar biraz daha ayaklarının üzerine sağlam bastı diyebiliriz. Faizlere geç kalmadan düşürülmeli, Fed erken davranıp faizleri düşürmeli dedi. Trump ayrıca Çin'e uygulanan gümrük tarife oranlarının %145 düzeyinde kalmayacağını açıklaması adeta piyasalara nefes aldırdı diyebiliriz. Hem ons altın 3500 dolar ile zirveyi gördükten sonra 3300 dolarlı seviyelere geri çekildi. Burada yılbaşından bu yana %32 artan fiyatlara 2025'te neredeyse 850 dolarlık bir ekleme yaptı diyebiliriz. Şimdi ons altında teknik bir bozulma var. Bir geri çekilme olacağı aşikar. Bu geri çekilmenin nereye kadar olacağını yakından izliyor olacağız. Evet, yine Amerika'dan bir haber. Fed bankaların dijital varlıkları ve token faaliyetleriyle ilgili bildirim zorunluluğunu kaldırdı ve Trump'ın söylemlerinin yumuşamasıyla birlikte kripto sermaye akışı oldu. BİTCOİN %11.1 değer kazanırken kripto varlıkların toplam piyasa değeri 290 milyar dolarlık bir artış oldu değerli arkadaşlar. Evet, yine Amerika tarafından bir haber. Alibaba Group Tencent ve ByteDance gibi Çinli internet şirketleri ABD'nin yarı iletken yatırımları devreye girmeden önce milyarlarca dolar değerinde Nvidia H20 yapay zeka çipi stokladığı haberi paylaşıldı değerli arkadaşlar. Trump durmuyor. Trump'ın medya holdingi Trump Media and Technology Group, kripto borsası Crypto.com ile Made in America odaklı borsa yatırım fonları sunmak üzere bir anlaşma imzaladı. Bu da yeni bir haber değerli arkadaşlar. Evet, Borsa İstanbul'umuzun teknoloji alanında yer alan MIA Teknoloji, AFAD ile imzaladığı bağış yönetim yazılım hizmet alanı işi sözleşmesinin AFAD tarafından feshedilmesi gerekçesiyle kamu ihalelerine bir yıl katılma yasağı cezası verildi. MIA Teknoloji bu konuda sıkıntı yaşayabilir yeni haftada sevgili arkadaşlar. Astor Enerji tarafında TİH tarafından açıklanan 3 ayrı ihaleyi toplam 3.04 milyar TL bedelle kazandığı haberi paylaşıldı. Evet, Kontrolmatik bağlı ortaklığı Pomega, Türk Telekom'dan mobil baz istasyonlarının enerjisinin sağlanması adına enerji depolama sistemi temini kapsamında vergiler hariç 2.88 milyon dolarlık bir sipariş aldı. Hayırlı olsun diyelim yatırımcılarına. Evet, TOFAŞ, diğer adıyla TOASO, Rekabet Kurumu'nun TOFAŞ'ın Stellantis devralmasına yönelik başvurusunu onaylamasının ardından haftalık olarak %11.59'luk bir değer kazandı. Burada tabii öncesinden de bir fiyatlama olmuştu. Buraya dikkat diyelim. Evet, ekonomik takvim tarafına şöyle bir gelecek olursak efendim, pazartesi günü Big Chase, Otkar, Toaso, Lilac, Yapı Kredi ve Domino's Pizza'nın bilançolarını karşılayacağız. Amerika tarafında NXP ve NUE'nin bilançoları gelecek pazartesi günü. Salı günü güçlü bilançolar alacağız. Aselsan, yurt içinde Teknosa, Adel, Foroto, Aygaz ve Tüpraş gibi şirketlerimizin bilançolarını alırken Amerika tarafında ise Visa, Starbucks, First Solar, Coca-Cola, PayPal ve Spotify gibi güçlü şirketlerin bilançolarını alacağız. Burada bizim yakından izleyeceğimiz PayPal olacak. Çünkü pozisyonumuz var. PayPal'daki bilançoyu merakla takip ediyor olacağız Salı günü değerli arkadaşlar. Ve çarşamba günü yine Borsa İstanbul'da Ebebek, Brise ve Koç Holding şirketlerimizin bilançolarını alırken yurt dışında Amerika tarafında Cat, Caterpillar dediğimiz Cat, Microsoft, Meta ve Qualcomm'un bilançolarını karşılıyor olacağız. Perşembe günü borsamız kapalı olacak değerli arkadaşlar. Burada ABD tarafında üretim PMI'larını alırken Yurt dışında Amerika tarafında Lilly, Amazon, Apple, Airbnb ve Mastercard, McDonald's gibi güçlü şirketlerin bilançolarını izliyor olacağız Perşembe günü. Cuma günü Türkiye imalat PMI verilerini alacağız. Euro bölgesindeki TÜFE verisi gelecek. ABD tarım dışı istihdamı alınacak. ABD işsizlik oranı alınacak. XCOM ve CVX gibi şirketlerin bilançoları gelecek. Bence Amerika tarafı için bir karar dönemi, bir karar bölgesi olabilir. Bu hafta Cuma günü ABD'nin bu verileri çok çok önemli olacaktır bence. Endeksin en azından teknik anlamda dönüşüyle ilgili bu verilere yakından ilgilendiğini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, buradan artık hızlıca bir endeks analizimize gidelim. ABD tarafındaki teknik görünüme şöyle bir bakalım. VIX endeksini bir izleyelim. Efendim ons altında neler oluyor, Bitcoin'de neler oluyor? Bir teknik görünümlerine hızlıca şöyle bir bakalım. Buyurun efendim. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle Borsa İstanbul'umuzun haftalık majör görüntüsündeyiz. Özellikle haftalık anlamda bizim yakından ilgilendiğimiz ve yakından takip ettiğimiz bir regresyon kanalımız var. Bakınız şu bölgedeki bir ve ikili temas sonrası tarihi zirvemize olan bu regresyon kanalımızın özellikle şu bölgedeki feedback'i ve Sayın Ekrem İmamoğlu'nun şu bölgedeki haberiyle orta banttan sert satış yememiz sonrası tekrar alt bantı retest dediğimiz backtest yaptığımız ve bu bölgede de artık bir filama mı, ters yönlü bir filama mı yoksa bir simetrik üçgen mi minör görüntüsüne gidip yaklaşıp bakmak lazım. Bu bölgede yakından izleyeceğimiz rakamın kesinlikle 9200 olacağını burada majör görüntüye göre ifade etmem lazım. 9200 üzerinde kalıcı olmak gerekiyor. Çünkü tarihi zirvesiyle yaşanan düzeltme sonrası oluşan dip noktasının birinci Fibonacci seviyesi 9200 arkadaşlar, yakından izlememiz gerekiyor majör anlamda. Peki bizim bu bölgedeki minör görüntüye şöyle bir gidelim, artık çalışmamızı sıfırlayabiliriz. Biz ne yapıyorduk? Şu bölgede bir simetrik üçgenden bahsetmiştik. Hatta o kadar çok ihlalimiz oldu ki yani artık şu bölgede bir karar versinler. Ya yukarı kırılsın ya aşağı kırılsın dediğimiz noktada yukarı yönlü bir kırılım oldu. Cuma günü seans kapanışına doğru özellikle bir geri çekilme oldu ama ben buranın backtesti ve pazartesi günü pozitif bir yön, yukarı yönlü bir hareket bekliyorum Borsa İstanbul'da. Yani bu görmekte olduğumuz minördeki saatlik time frame'deki simetrik üçgenin yukarı yönlü kırılımını yaptığını söyleyebiliriz. Cuma günü son çeyreklikte gelen satışların backtest ve retest anlamında geri çekilme olarak kabul edilmesi gerektiğini söylemem, ifade etmem gerekiyor. Yani pazartesi günü yeşil bekliyorum piyasa genel görüntüsü anlamında. Aynı zamanda burada birinci düşüşün Fibonacci seviyesi de geçilmiş oldu. Artık yukarıda 9640-9650 rakamını takip ediyor olacağız pazartesi günü direnç noktası olarak. Efendim buradan hızlıca dönelim. VIX endeksimizde genel görüntü nedir? VIX endeksimiz çok şükür ki rahatladı. Zaten biliyorsunuz bizim VIX endeksinde short pozisyonumuz var. Şu bölge itibariyle özellikle 32-33 bandında biz aşağı yönlü bir rahatlama olacağını söylemiştik ve bu rahatlama geldi. Eğer pazar günü haber akışlarında bir bozulma olmaz ise burada önemli olan 25 altındaki davranışlarına devam ederse bizim short pozisyondaki beklentimiz olan %16'lık getirinin değerli arkadaşlar daha da büyümesi olasılığı üzerinde durulmalı. Yani 20 noktasına kadar çekilmesi makul olacaktır. O zaman buradaki short pozisyonda %34'lük bir getiri potansiyeli yakından takip edilmeli ve izlenmeli. Şu anda halen 20'li seviyelere doğru gelmesi beklentimiz var. Piyasa haber akışları pozitif olarak devam edecekse ben tahminim biz Cuma gününe kadar 20'li bölgeleri test edeceğiz. Cuma günü gelen PMI verileri, özellikle Amerika tarafından gelen verilerle birlikte belki burada tekrar yukarı doğru bir reaksiyon alabiliriz. Yani haftayı Cuma gününe kadar 20 seviyelerine kadar geri çekilen bir VIX endeksi, S&P korku endeksi ile izliyor olacağız arkadaşlar. Evet, gelelim Amerika tarafına. Burada Nasdaq değil, S&P değil, Dow Jones değil, US 500 endeksini açacağım. Çünkü burada 500 şirketin içinde barındığı bu endeksi izlemenin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle Amerika piyasasındaki bu düzeltmeyi fırsat olarak düşünüp de işleme giren bazı arkadaşlarımız var ve burayı biz teknik anlamda nasıl okumalıyız sorusunun cevabına gitmek istiyorum. Tabii majör resim olduğu için logaritmik anlamda burayı izlemem gerektiğini söylemek gerekir. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu bölgede bizim bir teknik formasyon görselimizden bahsediyoruz ve bu teknik formasyon kırılımını da sevgili arkadaşlar bir regresyon kanalının birinci katı olarak düşünmek lazım. Yani özetle şunu söyleyebiliriz. Bizim teknik anlamda şu bölgedeki regresyon kanalını birinci, ikinci ve üçüncü kat olarak düşünelim. Çünkü burada evet sarı bölgede gördüğünüz formasyonun adı nedir diye soranlar olabilir. Biz belki Borsa İstanbul piyasasında bu formasyonu pek görmeye alışkın değiliz ama bizim Amerika piyasasında görmeye alışkın olduğumuz bir Adam Eva formasyonudur. Sarı bölgedeki regresyon, yatay regresyon kanalı, yani birinci katta gördüğünüz Adam Eva formasyonunun birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat hedefleri olarak bu sarı regresyon kanalını izleyelim. Bakın dikkat ederseniz burada Adam Eva'nın birinci kat, ikinci kat ve üçüncü kat fiyat davranışlarına gittiğimizde biz Adam Eva'nın varış hedefi olan üçüncü katın orta bandında ciddi bir dirençle karşılaştığımızı görüyoruz. Şimdi buraya kadar anlaştık. Öncelikle ben şu çizgiden şu aşamada kurtulayım. Adam Eva'nın direnç hattının 6124 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 6124 buradaki regresyon kanalının 3. katındaki orta bant direnci olarak 6124 hattını yakından izlemek gerekiyor. Bunu cebimize koyduktan sonra US 500 endeksinin Adam Eva formasyonunu çalıştırdıktan sonra yukarı yönlü siyah hatla izleyeceğiniz bir çanak kulp formasyonu karşımıza çıkmakta ve bu siyah varış hedefimizin de H yüksekliğini şöyle alabiliriz. Bu H yüksekliğini götürüp koyduğumuzda Adam Eva formasyon varış hedefinin aynı zamanda siyah hattaki çizmiş olduğumuz bu çanak kulp H derinliğinin varış hedefi olduğunu ve o varış hedefinden de halen üzerine çıkamadığımızı, satış yediğimizi görüyoruz. Şimdi logaritmik anlamda burayı tanımlayacaksak bir Adam Eva varış hedefinin 3. kat orta bantı, 2 bu bölgedeki siyah çanak kulp formasyonunun çanak derinliği varış hedefi diyebiliriz buradaki genel teknik görüntü ve yorumumuzda. Şimdi burada siyah çanak kulp formasyon varış hedefi, dikkat ederseniz backtestini ve retestini yapmış görüyoruz. Ve bu tarz backtest ve retestler tamamlandıktan sonra bu tür enstrümanların formasyon büyüterek yoluna devam ettiğini öngörmek gerekir ve yol haritasını bu şekilde oluşturmak makul olacaktır. Şimdi siyah bölgeyi, yani siyah neckline'ı bitirdikten sonra lütfen sevgili izleyicilerimiz mavi hatta konsantre olun. Formasyon büyüyor mu? Sorumuzun cevabını soralım. Bakın şu bölgede hem siyah bölgenin formasyonundan onay alıp hem de formasyon büyüterek mavi bölgenin hedeflerini biz kısaca şu bölgeye bir H derinliği ve mavi bölgenin majör büyük H hedeflerini sıralı olarak koymamız gerekiyor. Birinci hedef ve ikinci hedef. Şu aşamada tabii ki birinci hedefe konsantreyiz. Yani şu bölgedeki kulp derinliğinin H yüksekliğini koyduğumuzda bakın burası bizim kritik bölgemiz. Şimdi dikkat ederseniz artık ben burada şunu yapmak istiyorum. Günlük grafiğe gittiğimizde bizim mavi olmazsa olmaz çizgimiz ya da pozisyonlarımızı artık biz Amerika tarafında sonlandırıyoruz diyebileceğimiz bir nokta neresidir diye sorarsanız bu endeksin yakın takibimizde olan US 500 endeksinin 5435 altına kapanışlarında biz sorgusuz sualsiz kesinlikle stop loss uygulamamız gerekiyor. Bunu buradan ifade etmem gerekir sevgili arkadaşlar. Değil mi? Yani burada bir düşüş var. Bu düşüşün biz altın oranına doğru bir yolculuk yapıyoruz. Yani hatta atalım sıcağı sıcağına zirve noktamız, düzeltmenin bittiği yer, altın oran nerede? 5900, özür dilerim 5596 hattı. Bura kırılır. Bizim bu kırmızı çizgimizde geçilir ise her şey yoluna oturdu. Yola devam. Ama önümüzdeki günlerde ben bu hareketin özellikle orta band bölgesinde 61.8 hattına tekrar bir onay alarak bir formasyonla dönmesi gerektiği tarafındayım sevgili arkadaşlar. Evet, genel anlamda Amerika tarafında da yukarı yönlü trendine geri dönme çabası olan bir görüntümüz var ve bu görüntüyü de yakından izliyor olacağız sevgili arkadaşlar. Efendim hemen dönelim bizim Bitcoin tarafına ve öncelikle ons altın tarafına. Biliyorsunuz biz burada short pozisyon açmıştık. Minör hareketimizi açıklamadan önce şu bölgede minör hareketimizi açıklamadan önce majör görüntümüze gidelim. Majör görüntüde bizleri ne bekliyor? Önümüzdeki formasyon görselimiz ne durumda? Ve hemen ons altının özellikle 2025 yılındaki bu büyük impuls dalgasının içinde olamayıp da düşüşünde düzeltmesinde para kazanalım diyen arkadaşların short pozisyonları var. Tabii bizim de var. Bu bölgede büyük bir formasyonumuz var değil mi? Head and shoulders dediğimiz çanak kulp formasyonu. Şimdi öncelikle evet şöyle bir büyük H hedefimiz var. Bir de şu bölgede küçük bir H hedefimiz var. Biz nereye konsantreyiz? Küçük H hedefimize konsantreyiz sevgili arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu bölgedeki biraz kaymış. Bunu bir düzelteyim ben. Evet bakıyorum. Doğru.
Şimdi değerli arkadaşlar, burayı hemen hızlıca revize ediyorum. Buradaki hedeflerimizi nasıl okumalıyız? Tekrar bizim şöyle bir varış hedefimiz var mı? Teknik anlamda kırılım geldikten sonra evet, böyle bir varış hedefimiz var. Burayı tam nizami oturtayım. Evet, doğru. Bizim burada siyah çizgimizi biraz kaydırdık. Tamam. Yani bizim ons altında bir hedef gelmiş ve bu hedef siyah bölgede belirttiğimiz fiyatlamanın üzerinde olduğu sürece bizim beklentimiz ne olmalı? Çanak kulp hedefinin kulp hedefi gelmiştir. Şimdi sırada çanak hedefinin gidilmesi vardır diyebilir miyiz? O da sarı bölge olarak işaretlediğimiz 3680. Şimdi burada anlaştık. Bu bizim büyük resim. Biz bu büyük resme göre pozisyonumuzu okuyoruz. Güzel. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Biz iki tane sınır belirledik. Bir siyah çizgi, bir iki sarı çizgi. Bir defa biz bu siyah çizgi ve sarı çizgi hattında bir karar vermeliyiz. Eğer fiyat siyah çizgi üzerinde kalıcı olmaya devam ediyorsa hedef 3680'dir. Eğer fiyat siyah çizginin altına inerse varış hedefi neresi? İşte buranın cevabını arar iken bakınız şu bölgede bir yani orta dereceli, orta vadeli bir formasyon var. İşte bizim buraya bir karar vermemiz lazım. Bizim buraya da bir çalışma yapmamız lazım. Neden? Evet, büyük resimdeki çanak kulp derinliğimiz bu yeşil H olabilir ama bizim bir de burada bir formasyonumuz var. İşte biz buradaki formasyon varış hedeflerini de hedef ve varış noktası olarak belirlememiz gerekiyor. Bir, ne yapacağız? Bu bölgedeki mavi formasyon hedefini koyacağız. Nereye koyacağız? Kırılım noktasına koyacağız, değil mi? Değerli arkadaşlar, kırılım nerede olmuş? Burada olmuş. Peki biz bu mavi çizgiyi neden buraya koyduğumuzu bulduk mu? Bulduk. Bulduk. Çünkü neden? Evet, burada da bir formasyon var ve bu formasyonun H yüksekliğini almalıyız. Bu H yüksekliğini buraya kırılım noktası itibariyle koyduktan sonra varış hedefi de bize bir çizgi oluşturur. Güzel. Artık burada haftalık grafikten kurtulalım. Bizim olmazsa olmaz çizgilerimiz oluştu. Tamam. Artık neredeyiz? Biz çizgilerimizi belirlediğimiz 1, 2, 3 tane ana hattın minör görüntüsüne doğru uzanıp bir karar vermeliyiz. Tamam. Buraya kadar anlaştık. Peki şimdi buradaki davranışımız nedir? Özellikle şu bölgede minörde dedik ki minör trendler Kırılırlar. Ne kadar sürede? En fazla 15 gün. 15 günde bu minör trendimiz kırıldı mı sorusunun cevabına baktığımızda evet, bir kırılım gelmiştir. Şimdi dilerseniz burayı şöyle kademe kademe inceleyelim. Çünkü ons altının durumu önemli olacaktır. Ben burayı hatta Fibonacci seviyemizi de silelim. Böyle sadeleşmiş şekilde analizimizi yapalım. Değil mi? Şöyle. Birinci kat minör trendimiz kırıldı. Ne yapmak gerekir? Bakın bizim olmazsa olmaz siyah çizgimiz burada duruyor. Fiyat üzerine girerse stop. Fiyat altında kaldığı sürece short nereye kadar? 3070'e kadar. Bakın çok değil, çok basit, çok net analiz değil mi? Bizim siyah çizgimiz kaçta? 3350. Yani 3350 üzerinde kapanış geliyor ise tekrar ons altın yukarı gidecek. Nereye kadar gidecek? 3680'e kadar bir hedef belirlemişiz değil mi? 3680 altına doğru bir kaçış daha olabilir mi? Olabilir. Bunu için tedbir anlamında biz ne diyoruz? 3355 diyelim hatta. 3355 üzerine çıkıyorsa ons altındaki short pozisyonunu kapat abi. Altında fiyatlama olduğu sürece short pozisyonuna devam. Peki bu konuda anlaştık. Short pozisyonunu nereye kadar devam ettir? 3070 hattına kadar devam ettir. Neden? Buradaki fiyat davranışını görmemiz lazım. Ne yapacak? Tamam. Burada anlaştık. Artık dönelim minör görüntümüze. 15 gün minör bir trend oluştu. Kırıldı. Kat icazeti alındı mı? Hop gel bakalım. Şimdi buraya dikkat. Bizim birinci kat kırılımından sonra ilk reaksiyonu nereden alıyoruz? İkinci katın orta bandı. Sonra tekrar düşüyoruz. Orta bantı kırıyoruz. Orta bantı tekrar test ediyoruz. Doğru mu? Doğru. Alt banta geliyoruz. Bakın. Şimdi alt bant destek olarak çalışıyor mu? Çalışıyor. Nereye gidiyoruz? Olmazsa olmaz çizgimiz olan siyah bölge. Bakın üzerisinin yukarısına ne diyor? Hayır. Gidemez. Geliyoruz. Bir daha ikinci katın alt bantını destek yapıyoruz. Yine gidiyoruz. Piyasa ne diyor? Hayır, gidemez. Kırıl bakalım. Kırıldı mı? Kırıldı. Peki buradaki kırılım hacimli mi? Hacimli. Şu bar özellikle. Ne yapmak lazım? Üçüncü katın temelini at. Koyun efendim üçüncü. Şimdi üçüncü katımızı attıktan sonra Siyah çizgimiz burada mı? Burada. Olmazsa olmaz çizgimiz. Gidebilir. Test edebilir. Gelip üçüncü katı kırabilir. Şimdi burada bir flu alan var. Biz buranın ne olacağı minör trend kırılımı ile birlikte birinci kat, ikinci kat, üçüncü katın içinde bir fiyatlamamız var. Siyahın altındayız. Short'a devam. Peki olası tepe formasyonları neler burada? Yani biz gözümüzü daha aşağılara dikebilir miyiz? Değil mi? Yani böyle bir bakış açısı. Şimdi dikkat ederseniz şu bölgeyi ben kullanmak istiyorum. Yani şu hattı ben kullanmak istiyorum. Bakın, eğer bizim ikinci ve üçüncü katımız gelir de, fiyat gelir de üçüncü kat kırılır ise, yani üçüncü kat kırılır ise formasyon anlamında biz buraya bir aşağı yönlü sin formasyonu çalışıyoruz demektir. Hedef H yüksekliğidir. Koyalım bu H yüksekliğini. Bakın bu senaryo olacak demiyoruz. Bu senaryonun çalışma üzerinde duruyoruz, değil mi? Biz 3070 bölgesine doğru bu formasyon varış hedefiyle gitme olasılığımız üzerinde halen durmaktayız ve bunun tek şeyi nedir? Üçüncü katın kırılması. Yakından izliyor olacağız. Özellikle 3270'in kırılması durumunda short pozisyonlar arttırılabilir. Ama bu aralıkta 3270 ila 3355 aralığında pozisyonu yakından, pozisyon azaltmadan, pozisyon arttırmadan izlemek gerekiyor. Ons altın tarafında değerli arkadaşlar. Efendim gidelim BİTCOİN. Özellikle Trump'ın ve Fed'in açıklamaları sonrası Bitcoin'de bir hareketlilik oldu. Hemen hızlıca oraya bir bakalım. Bizim BTC, USDT gel bakalım. Genel anlamda buradaki hareketliliğin devam etmesi ve formasyonun genel görüntüsünü şöyle büyük bir resimde açalım. Bitcoin'de ne görüyoruz? Değerli arkadaşlar, özellikle şu bölgede bir formasyonun varlığından bahsedebilir miyiz? Evet, bir formasyonun varlığından bahsedebiliriz. Bu destek hattının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu destek kırılmadığı sürece yukarıda çalışan günlükteki tepe bölgemiz, yani Bitcoin'in nereye geçmesi lazım? 98 bin doları geçmediği sürece biz halen 70 bin dolara doğru bir geri çekilme beklentimiz bizde devam eder arkadaşlar. Bakın 70 bin onayı henüz gelmedi. Şu anda bunu biz bir tepki hareketi olduğunu söyleyebiliriz ki küresel piyasalarda da aynı durum var. Buranın altın oranı üzerine çıkma şartı vardır Bitcoin'in. Bitcoin'i şöyle izlemekte fayda var. Burayı tam nizami çizelim. Şöyle tam. Evet. Dikkat ederseniz altın oran bölgesini geçemedi. Bu bölgede bir nedir? Kırılım vardır. Kırılımın onayı vardır. Şimdi ikinci bir onay alınıyor mu? 70 bin hedefimiz geçerlidir. Ama eğer 96 bin üzerinde bir kalıcı kapanış gelir ise Bitcoin'in hedefleri artık yukarı yönlü revize edilmeli sevgili arkadaşlar. Evet, bir hafta sonu videosuyla tekrar karşınıza geldim. Yayın akışımıza gelen, izleyen bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Yeni haftada yeşil başlayacağımızı düşünüyorum Borsa İstanbul'a. Amerika tarafında özellikle Cuma günü gelecek verilerin ve bilançoların, önemli bilançolar gelecek. O tarafta da genel görüntüyü S&P 500 yani US 500 endeksini yakından izleyerek takip edeceğiz ve karar vereceğiz. Pozisyonlarımız var kademeli olarak özellikle sektörel anlamda yapmış olduğumuz hisse senetlerini yakından izliyoruz. Bir de %25 nakit akçeyle oyun alanımız var. Brent petrol olsun, ons altın olsun, VIX endeksi olsun, o bölgelerde bizim day trade diyeceğimiz, scalping diyeceğimiz işlemlerimiz devam ediyor. Hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim. Görüşmek dileğiyle.